Günaydın arkadaşlar. Gül'ün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle hava aydınlanmaya başladı arkadaşlar. Biz ekmek yapacak. Bugün Selma'yla, ha Selma'mız da geliyor. <laughs> Yufka yapacak ikimize. Şöyle sacımızı yaktık. Selma'nın evi bura. Bu da 20 yıldır gurbetteydi. İstanbul'dan Aksaray'a yeni taşındılar bu yıl. Onu yakacak tam mıydı? Önceden burada ekmek yapardık biz. Şöyle temizledik. Dün yakacaklar şöyle dışarıya çıkarttık. Bunlar hep dışarıdaydı. İçerideydi arkadaşlar. Buraya attık. Ondan sonra şimdi ekmekçilerimiz gelmeden sacın altına yaktık.
Şuraya mı koy?
He oraya koy. Şimdi nereden şeyi görürlerse Lilangim böyle gülecekler sacının başına Selma bana diye ama dün bizim anam şöyle oturmacı saça durup günlükçüler gelin atmak.
Biz onlar gibi şeyli değiliz zaten.
He. Bizlerin evleri tesisatlı değil. Bende de hiç yok zaten tandır ev arkadaşlar. Biz de ne yapalım? Geldik Selma burayı temizledik. Bezimizi de içeriye kaydık.
Bezini de koyayım mı öyle?
He iki tanesine koy da Selma hepsine koyma. Adam çoğalınca koyalım. Ondan sonra burada yapacak bir şey yok. Saç bu tandır hiç yanmadığı için dün korktuyduk aslında yanmaz diye denedik. Güzel yanıyor. Şansımıza bugün rüzgarlı gibi hava. Bak saçın ateşi bu yana doğru geliyor. Şimdi günlükçülerimiz yavaştan yavaştan gelir. Hava aydınladı. İyi hadi çık. Videomu çekeyim ver.
Selma suyu bir ver şu kadına.
Senin de ben şeydim. Icıksız şey yaparım aman aman.
Selma suyu bir ver sen yanıma suyu bir
Su.
Ha.
ver.
Evet arkadaşlar ekmeklerimiz yapılıyor. İki kere götürdük şöyle bu üçüncü.
Çek
Daha bu yeni yani.
Diktim içinde yun.
Emine yengem buradan kaçıyor bana verecek bu güneşliği. Yüzüne güneş vurdu onun.
Ekmekte.
Ne yapayım kız?
Ekmekte.
Atmadım niye hep böyle diktim.
Sultan Anam da karşıdaki de benim dayımın kızı. O da
Ben böyle çekme bak.
Bir de Gülsüm teyze diye bana bak, bir de Gülsüm teyze diye komşusu Esma Selma'nın.
iyi olsun bir şey olmaz. Bu da Gülsüm. Bu da Gülsüm teyzem, mavi gözlü teyzem, Selma'nın komşusu. Bu da dayımın kızı.
Selma'nın komşusu.
Selma'nın komşusu.
He, he.
Kendin yarın YouTube'da izle. <laughs>
Tamam. Tamam. Onu izlerler gelinler.
İzlerim ha, ben de çıktım o zaman de.
İzler gelinler, izler gelinler, izler onu.
He.
İzler gelinler.
Şu.
Her gece kola şişme yapmamış, gece koyup koymayı var mı yanım?
Hadi. Herkese selam söylüyorum buradan, herkese selam söylüyorum.
Getirip diktim.
Soranlara, şeydenlere hadi.
Gelinlerin, kızların gurbette varsa gönder.
Var kızım, torunuma, Miray'ıma hepsine selam olsun. Hadi hepsine.
Hadi. Onlar yok ben alayım selam. Aleyküm selam.
Kızım var, Fatma'm var, Fatma'ma da selam.
Neyinge?
Mürsel neye? Seninki hep gurbette söylemiyor musun sen?
Fatma'ma da selam söylüyorum Avrupa'da kızıma hadi.
Sonay Gül'e.
Ona da gitsin, bacıma, Meral'ıma da gitsin, Elmas'ıma, Meral'ıma hepsine gitsin.
He.
Selam buradan Leyla'ya Nazime.
Bak. Ha gördün mü?
Serdal'ıma Serdal'ıma gittim ben.
Serdal da gurbette. <laughs>
Gurbetçiye yavrularıma selam.
He, Allah razı olsun hepinizden. Bak çocuklar şimdi nasıl sevinecekler sizi görünce.
Selam var gurbetçiye yavrularıma.
He.
Fatma'ma hadi.
<laughs>
Allah'a emanet olsun, hepsine selam gurbetçiye yavrularıma. Avrupa'da yavrularıma selam.
Aleyküm selam. Çıkıyor çıkıyor sesiniz. Duyuyorlar, söylesin.
Selam selam hadi.
<laughs> Mürselem sesim çıkıyor mu diyor.
Selam olsun hepsine.
He, aleyküm selam.
Allah işlerini güçlerini rast gelsin. Allah'a emanet olsunlar.
He, Allah razı olsun. Annem de orada, annemi de getirdik arkadaşlar. O da seyirci. Bak kardeşinin kızına yanına aldı. İkisi de kardeşinin kızı yanındalar.
Gelinler hemen izler hiç bak benim gelinler hemen izler. Annem nerede diye.
He, sen de. İsmi Gül bizi şey at dedi. YouTube'a at dedi.
Anne hemen izler gelinler.
He. Arkadaşlar bizim ekmeğimiz belki başka ekmekleri görünce küçük gibi gelecek ama benim evim küçük olduğu için Merzifon'a götüreceğim. O yüzden yumaklarımızı küçük aldık. Ondan sonra ekmeklerimizi küçük yapıyor. Bu da nenem yeni geldi. Bu da Selman'ın akrabası. Senin var mı gurbette birileri? <laughs> Sen de söyle selamını.
Söyle yaşını başını.
Dur seni de öyle çekim dur.
İstanbul'da görümceme ne selam söyle.
Güler onun ismi de Güler de.
Bu da Güler abla.
Kime şey diyorsun da sen? Öyle.
Ben YouTube'a atıyorum.
Ha, YouTube'a mı?
He, izleyenin varsa beni seni izlerler.
Bakar, Tuğba çok bakar.
Tuğba mı? Ha, Tuğba.
Selam söyle.
Güler he.
Saliha var gelinim, oğullarım var.
Hepsi gurbette.
Şey Muhammed var, şeyde Aksaray'da gelin var, Ayşe
Kaynata ne görmedim.
He.
Gelin oldum bilmiyorum.
He, hepsine mi?
Burada var gelin bir tane, Fatma var, Ahmet'in hanımı.
Dur da annemin yanına da gideceğim. Annem de sıra. Sen söyle.
Hadi çok çok selam söyle.
Hadi aleyküm selam. Mürsel'im de Eyüp unuttu. Eyüp burada değil mi? Ona da selam söyle çabuk. Dur geçeyim bak nasıl gülüyor.
Evime de selam söyle.
Kız hadi
Dileğime de.
Aleyküm selam.
Kız hadi.
Hepsine selamını ben alayım. Onlar zaten görünce alır. Anneme geliyor sıra. Şimdi anneme oğlu gitti. Anneciğim. Niye? Aman annem bugün üzgün.
Niye?
Abim dün gitti ya.
Ha, yerine iyileşmiş.
He. Aradı aradı dün hemen. Anne dedi telefonum
Niye sana bağırsın?
Emine bezat ya.
Yenge Bezat.
Görünürüm ciğer. Yüklerine ne varsa olur, işine ne varsa olur.
He canım biz kim yakalarsak öyle çıkarıyor şeyi.
Olduğu kadar iyi.
Yok azıcık büyük aç. Nereye azıcık büyük aç.
Yine de kim o benim değil.
Yok şey diyorum. Hadi onu bence kaldırırım. He, bu yana şey çıkar bakalım.
Şeyi de biraz daha açayım.
Sultanım görüyor.
Küçük olsun dedi ya.
Sultanım bu. <laughs> Şu kim ediyor? Seni görüyor da. Sider kim ediyor? Yok video belli olur bunu video.
Bu da 40 yaşında.
Ama
Selma işte arkadaşlar dayımın kızı. İkisi bacılar bundan o.
Bir pek
Bir de kendime bir yere gün vardı. Ben bir birine
Selma'yla çocukluğumuz aynı geçti, aynı büyüdük. Abam rüzgar yine atmış o şeyimiz var. Oraya rüzgarla gittiydik ya.
Var her şeyim.
Gözünüze gelmiyor lan duman. Duman gelmiyor gözünüze. He. Emine yengem geçen tüttü de esti diyecek kapılarını örttülerdi. Hiç bak tutmadı.
Hapım ne var bacım işte bana su verin.
İyi. Dur ben sana izleteceğim.
Var
Hiç duyulmaz. Aynı çekiyorum ya.
Ben bakayım diyor. Ben iyi bakarım kendime diyor.
Babamın sayesinde yaşayayım ne dedim?
Kemi he. Kemiğine nur doğsun yanına.
Onun maaşını mı alıyorum?
Dua edeceğim. Hatim de yaptırıyorum evde.
Allah kabul etsin.
He.
Kaynım vefat etti arkadaşlar. Buradan da açıklayayım yengemin dediğini. Onu Emine yengem dul kalınca babasına şişini alıyor da maaşını babasına dua diyor da. Allah kabul etsin. Kimseye ihtiyacı yok.
Emine üç hapa 500 lira para verdi üç hapa.
He, şu sigortan şey olmaz da pahalı.
Kemine nur doğsun.
Yok devlet 500 lira vermiş. Ben bir hafta bilmiyorum. 1000 lira 2000 lira.
Bana. Ne diyorsun Allah kes. Kimse kimse
Yenge
Siz şu
Tahtanı başa kalktı bir laf çıktı görüyor musun?
Yok orada da
Hiç söyleyemedim. Hiç söyleyemedim orada.
Kesme gitti o taraftan saraydım. Solak kız ya. Ha kız yapıştırdın
Ser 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 ser. Ha nenem seremedi. Abo. Ha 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 o yana tutmuşmuş bir şey olmaz. Ha.
Sen bana bir kere sar sen de ya.
Ben zaten neneye seni kaldıracağım. Siz Sultan Hamam'la size zahmet şey böreğimizi doğrayın. He. Sultan Hamam'ı da kaldırdık. İyi. He.
O İstanbul.
He he. He canım. <laughs> Ne? Ne yapacağım Allah?
Niye öldün ben şu yaşta? Pek yaşlı değilsin.
60. Şekeri var şekeri. O herhalde Sultan Hamamı. Eli tutmuyor eli.
Pek yaşlı değilsin.
He. Onun için siz şeysiniz size ettirmeyelim diyorum.
Al kızım. Şurayı ört ya bari şurayı ört.
Örtün mü? Şu orayı örtüm arkadaşlar rüzgar geliyormuş. Yo yo bizi derik.
Geçen şeye, börekten hiç şişmedi. Geçen Fatma
Daha çekim de bir daha kalkmayayım.
Karşıdan çekiyorum.
He o yanına gideyim ıcıkta. Oturdum.
Ne mi?
Ama Mürsel ne bu da 50 yaşında değil.
Küçük olsun diyor.
Mürsellerim 60.
Bu da 50 yaşında.
Ama kız güneş vurdu şey çıktı dur öyle. Ekmeğimize bakın ekmeğimize.
Gülsün diye dedim Emine.
Ki bak.
Kibar kibar nasıl yürüyor?
Ben sana bile bulsun diyeceğim ama doğru 2 senem var yaşlı parası almam. Ben daha bile bulsun diyeceğim.
Emekli olacaksın ene emekli.
Olmadım kızım daha.
Olacak mı?
Daha 2 sene sonra.
Olsun olsun.
Emekli değil kız, yaşlık parası. Ne
Ha ben de emekli ne bileyim 2 sene deyince.
Emekliliğimiz yok bizim, yaşlık parası alalım.
65 yaş mı oluyor o zaman?
He, daha 2 sene var.
İyi. He doğru.
Oo, yaşlık maaşın ne mi sende?
Anam bu Şükran yengemle mi yaşlıymış? 60. 60 yaş.
Ulan niye? Kocan emekli mi? Aman bilmezler sana yavrum, bizim bir şeyimiz yok ki, kocamın da yok, benim de yok, bir şeyimiz yok bizim yani. Yaşlılık parası alıyor bir senedir. Bir şeyimiz yok bizim.
He olmazsa yar yürüyor.
Yaşı doldu. Yok. Benim de hiçbir şeyim yok.
Nasıl yanıyor közde?
Herkes alıyor.
Allah büyük kurban olsun.
He yo bezlerimiz küçük. Ekmeklerimiz pek güzel maşallah. He.
Bacı benim şaka Erdoğan hastanede ben Erdoğan'a 500 lirayı bulamadım ilacını.
Bulamam ne? Bulamam yavrum. Kolesterol hapını alamadım bir zaman. Para
Ekmeğimizi daha şöyle bir kayılsın öyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben oturacağım.
Devlet yardım etmiyordu, ilacı alamadım bir zaman kolesterol hapı.
Evet arkadaşlar yaptım ekmeğe bakın. Nasıl yaptım? Tamam. Selma'yla usta yok usta.
Ustaysın ustaysın. Ustaysan da bir yere turutun, biz de bir yere turuttuk. Hadi.
Estağfurullah.
Nasıl usta oynuyorlar.
Pişirirken de çek bir yanına döndür.
Bu ekmek de benim ekmek, bakın bakalım.
Nenemi de çek pişirici nenemi.
Kameraya çek bir yanına dön pişirirken bizi
Buraya bak.
Nasıl aha pişiriyor bak.
Çek ha çek.
Pişirici de pek iyi.
Döndür döndür bu tarafa kamerayı çek.
Bak bakalım ekmeğim nasıl.
Kamerayı nasıl gidiyor?
Göster kız Emine'nin ekmeğini.
Ha, çek kamerayı.
Bu da ilkim ekmeği. Ha, bu geleni benim.
İyi iyi. Çek pişirirken.
Bir de Selma bezi var ise. Var mı? Bir aynı bezi Dört mü kaldı?
Bir tane, dört tane.
İyi.
Yemine de yok, ona veririm ben birine.
Pişirirken çek ederken ederken.
Şimdi
Hepimize bir o pişsin o da.
Şimdi yanımızdaki
Sen de var mı sana? Şey ismi Gül.
Buyur benimki bitti. Selma sizden alıyor. Evet. Şimdi yumaklarımız bitsin ekmeği eve götürecek. Sela orada göstersin yaptıklarımızı.
Daha çok mu şey ismi Gül?
Ne?
Bez daha çok mu?
Birer daha dolar herhalde yanımıza.
Var var da.
Var mı?
Var bak.
Birer daha dolmaz mı? Neyse bezlerimizi dolduracak bakar şimdi.
İşte tamam bir doldurdun daha onunla bir daha mı dolar?
Dolmaz.
Tamam.
Bir daha dolmaz da belki bir tane daha olur. Tek birine.
Yapısın kaç yoğurdunuz zaten.
İki yoğurduk.
Bak niye bir teyze iki döküyorsun?
Altta tabanda azıcık bir şey kaldı uğralar. O da az bir şey kaldıydı.
Anam batı sattı.
Yumaklarımız ta akşamdan alındığı için şekli artık
Değişti mi?
Yuvarlaklar. Aslında orada güzel de buraya gel üst üste koyuyor ya. Buraya gel şey diyor. Ah, <laughs> öyle yapmıştı.
Bezimiz de yumak ne ya?
Bezimiz, yumağımız işte.
Sen buraya duruyorum, bezi diyeceğim.
<laughs> Ben mi buradan öyle diyeceğim değil mi? Unuttum.
Biz hani sana pişirirken evre açtı.
Ne dedin?
Evre aç.
Evraz. Ya da çok oldu ne yapalım?
Bura mı geliyor?
Kim buraya geliyor?
Kaynısın bana. Börek, hazır börek yapalım. Canım bu kadar bizde.
Aman al şunu yiyorsun, yesin.
Gördün mü?
Nihat, Nihat.
Acı değil bu kız.
Acıdım ne oldu?
Çekiyor düşürdüğümü kız. Geleyim çek.
He he.
Çek.
Çekiyor, çekiyor,
Çek, çek, çek.
Akraba.
Gelin kameramanımız.
Çek.
Bu bir acıya çıkan.
Sümüşüm de çıkıyor orada.
Güle güle ye valla.
Dur bacı, bunu salın. Bu seninki.
Mis gibi yıkar yıkar da bizi alın. Güle güle yiyin.
Ağrı.
Ama şeye gidecek bu.
He, Amasya'ya gidecek. Küçük küçük de yaptık bak. Vallahi pek güzel oldu. Bir yaptım da pek israf oldu. Kırıldı. Bu tam karar gelir. Şeyin üstüne koyarım dondurucunun üstüne.
O iyi he.
O pek şöyle çöp suları. Biz doğanla çıtır'a gidiyoruz. Çıtır'a yiyeceğim.
Buyur abi. Getir böyle değil. Tamam getir getir.
Anne diyor bize.
Yumurta var burada.
Annenin telefonu kızı.
Şey mi cacıklı mı istiyor? Soğanlı mı istiyor?
Kalk şimdi. Hiç hayırla gel.
Ondan kat, bundan da üstüne doğrayayım.
Bana da bir hoşa bezi ver.
İyi yana sağlam değil mi?
Öyle olsa bak demek ki kuruydu bir kere.
Bu da pek açılmış.
Kendine bunları yapıyordun, bana bunları biliyordun değil mi? Bana kendine bunları yapıyordun, bana bunları
Yok anam bir de mi diyorum ben o biliyor.
Tamam.
Bakamayacağım. Durun.
Daha şunu götürecektik Selma.
Ekmeğinizi götürün. Ekmeğe götürün, ekmeğe götürün. Ekmeğe götürün yavrum.
Bezimiz var mı Zeliha orada?
Ne? Bu nenemin yanında yok bezi.
Yok benim yanımda
Bir şunu yapalım böyle kalkalım Selma. Şunu yapalım.
Selma ekmeğe gel götürün alın.
Bunlar
Öyle söylesin. Ekmeği alın gidelim.
Yerim diyene.
Sizlere kapat annem.
Niye abinin karısı kimin kızı sizin köylü?
Evet arkadaşlar, akşam oldu, yemeğimizi yedik. Ekmeğimizi şöyle kaydık. Üzerine de şöyle ağırlıkları koyduk. Arka tarafa yukarıya geldiydi. Düzlesin. Bakın ekmeklerimiz pek güzel oldu. Biri Selma'nın, biri benim. Allah ağız tadıyla yedirsin. Böylelikle biz bu yıllık işimizi de yaptık. Yufkamızı. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olsanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.